Egzersiz reçetesi nedir? Egzersizler sadece bir kağıttan ibaret midir? Özellikle günümüzde hastanelerde ya da fizik tedavi merkezlerine gittiğiniz zaman size elinize bir kağıt tutuşturularak gönderildiğini görüyoruz. Egzersiz reçetesi dediğimiz şey fizyoterapist tarafından bireyin özellikle kas kısalıkları, kas kuvveti ve buna benzer kasla ilgili tüm ilgili yapıların değerlendirilmesi sonucunda ortaya çıkacak tablonun egzersiz reçetesi yoluyla düzenlenmesidir. Egzersiz reçetesinde germe egzersizleri, stabilizasyon egzersizleri, kuvvetlendirme egzersizleri gibi farklı tür egzersizlerin kombinasyonu sağlanmış olur ve egzersiz tamamen bireye özeldir. Ve bunun gün içerisinde set sayısının belirlenmesi, haftalık olarak yapılma tekrarının belirlenmesi ve sonrasında artış şekillerine oluşturulması tamamen bireye özel olarak gerçekleştirilir. Ve bireyin postürel durumuna göre oluşturulan bu egzersizler bireyin yaşam kalitesine göre sürekli olarak adaptif değişikliklerle hayat boyu yapılması gereken bir reçete oluşturulmasıdır. Bu yüzden egzersiz reçetesi tamamen bireye özel şekilde oluşturulur. Hastalığa göre, bireyin kendi yapısal durumuna göre oluşturulur.